Merhaba arkadaşlar. Bugün sizler için kahve ve çayların yanında tüketebileceğiniz minik bir atıştırmalık tarifim var. Kanalıma abone olursanız ve beğeni yaparsanız sevinirim. Şimdiden teşekkür ederim. Öncelikle çikolatamı benmari usulü erittim. Bademimi kabuklarından çıkardım sıcak su ekleyerek ve fındığım var. Öncelikle tepsiye fındık ve bademlerimi dizmekle başlayacağım. Şimdi sıra geldi benmari usulü erittiğim çikolatamı üzerlerine dökmeye. Evet, atıştırmalarım bu şekilde hazır. Biraz buzdolabına kaldırıp donmasını bekleyeceğim. Daha sonra servis tabağına alacağım. Evet, buzluktan çıkarttım atıştırmalıklarımızı. Şimdi servis tabağına alacağım. on on beş dakika kalması yeterli oldu. Şu şekilde rahatça çıkıyor. Şöyle. Gayet güzel donmuş. Evet, bu şekilde. Şöyle gösterelim. Servis tabağımıza aldık. Gayet güzel oldu. Denemek isteyenlere şimdiden afiyet olsun. Bir sonraki tarifte görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kanalıma abone olmayı ve beğeni yapmayı unutmayın lütfen.